on yedi kırk beş oldu saatler ve İş Dünyası başlıyor. Ben Didem Arslanoğlu, yine sizlerle birlikteyim. Yanımda çok değerli bir konuğum da var bugün. Reis Makina Genel Müdürü Başar Demircan. Başar Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Duydum ki iki bin yirmi dördün ilk canlı yayınını birlikte yapıyormuşuz.
Aynen öyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
İnşallah uğurlu gelsin sizlere.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız? Nasıl başladı iki bin yirmi dört sizin için, sektör için?
iki bin yirmi üçü çok iyi kapattık. yirmi dörde çok umutla girdik. Ee, çok iyi umutlarla giriyoruz. İnşallah daha iyi olacak.
Şimdi anlayacağız birazcık özellikle neler yapıyorsunuz tam olarak?
İnşallah.
Bir hırdavat sektörünü konuşuyor olacağız elbette.
Doğru. Hı hı.
Ama e, özellikle belki daha az bilen izleyicilerimiz için sektörün genel olarak kısaca faaliyet alanını nasıl tanımlamak lazım?
Hı hı. Tabii. E, hırdavat sektörü e, üretimde, yaşamımızda tüm olan tüm alanlarda destek veren, e, yan ürünleri tedarik eden bir sektör.
Hı hı.
İçinde e, birçok ürün grubunu kapsayan, jeneratörden el aletleri, kerpeten, pense, kompresör, jeneratör gibi ürünleri kapsayan, e, üretimi direkt ve dolaylı olarak destekleyen, ürün yelpazesi olan bir sektör e, ve Türkiye'de özellikle imalatın e, büyümesiyle artmasıyla artık merkeze oturmuş bir e, konumdayız.
Peki iki bin yirmi üç çok iyi tamamladık dediniz.
Doğru.
E, çok iyinin bize rakamsal bir tanımını yapar mısınız?
Tabii e, onu memnuniyetle,
Bana e, çok iyinin resmini çizebilir misiniz Başar?
tabii memnuniyetle. Tabii sektör, e, demin bahsettim, imalata direkt destek veren bir sektör pozisyonundayız.
Hı hı.
Bu e, iki bin yirmi üçte devletin planladığı ihracata dayalı imalat sektörünün büyümesi bizim direkt e, bulunduğumuz sektörü canlandırdı. Özellikle e, ithal ettiğimiz, ürettiğimiz ürünler e, fabrikaların, işletmelerin ihtiyaçlarını karşılayan ürün olduğu için e, ciddi bir büyüme sağladık. E, yirmi ikiden yirmi üçe girerken. E, pozitif olarak e, aslında ayrıştık diğer sektörlerden. O anlamda iki bin yirmi üç yılı mali olarak da çok başarılı kapattık. Umarım yirmi dört devam eder bu şekilde.
E, şimdi e, dolayısıyla hedeflerin tuttuğunu anlıyorum. iki bin yirmi üç hedeflerinin.
E, hedefi tuttuk, aştık hatta.
Aştınız. Ne kadarlık bir oranla aştınız?
Evet. Şöyle yüzde yirmi ilave aşmış olduk hedefleri. Koyduğumuz yirmi dolar bazında.
Yüzde yirmi.
E, bu tabii tamamen Türkiye'nin dinamizmle alakalı bir şey.
Peki.
E, umutluyuz yani o konuda.
Şimdi aslında enteresan, bu <clears throat> sektöre de özel bir şey mi diye biraz da sormak istiyorum. Şöyle enteresan, hani yanlış da anlaşılmasın ama iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç çok zorlukların yaşandığı, ihracat tarafında da özellikle e, belki kurdaki belirsizliklerin de yarattığı ortamda ihracatın biraz zorlu geçtiği bir yıl olmadı mı?
Hı hı. Buyurun. Hı hı. Şöyle, şöyle aslında tabii bizim iyi geçti derken e, bir şeyler yaptığımız için iyi oldu. Sadece kendiliğinden olan şeyler olan şeyler değil.
Tabii. Dinamik kaldığımız için diyorsunuz.
Türkiye tabii iki bin yirmi üçte çok aslında badire atlattı. Deprem oldu.
Kesinlikle.
E, dünyadaki belli ekonomik şeyler ülkemize vurdu. Diğer taraftan ülkenin mali politikaları, finansmanla ilgili sıkıntılar yaşadık.
Burada önemli olan şu, sizin e, pazarınızın dinamizme uygun davrandığınız zaman, ürün geliştirdiğiniz zaman bunu karşılıyorsunuz. Biz bu anlamda yapmış olduğumuz pazarlama yöntemleri, finansal argümanlar e, bizi biraz rakiplerden ayrıştırdı. O anlamda başarılı bir sonuç elde ettik.
E, Reis Makina için bu geçerli.
Doğru.
Peki sektör geneli için baktığınızda iki bin yirmi üç nasıl değerlendirilebilir?
Hı. Sektörde tabii e, yine bizim gibi özellikle ihracata dayalı imalat sektörlerine destek veren, e, kalite anlamında e, devamlı olan firmalar bizim gibi tahmin ediyorum büyüdüğünü düşünüyorum.
Hı hı.
Ama e, daha çok e, günübirlik ticaret yapan firmalar e, bu anlamda sektörde biraz daha zarar görmüş olabilir. Özellikle finansman maliyetlerinin artmasıyla finansmanı yönetemeyen yapılar biraz daha zor durumda kalmış olabilir.
Peki. Şimdi biraz önce girişte faaliyet alanı dediğimiz zaman zaten jeneratörlerden de bahsettiniz.
Doğru, doğru.
Şimdi benim elimde de şöyle bir veri var.
Hı hı.
Küresel düzeyde baktığımızda on beş milyar dolarlık bir jeneratör pazarı olduğunu anlıyorum.
Doğru, dünyada.
Türkiye'de bu beş yüz milyon dolar. Son derece aslında sınırlı bir pay. Bu nasıl arttırılabilir?
Doğru, doğru. Türkiye tabii maalesef e, imalat sektörü anlamında jeneratörle ilgili hala e, potansiyeli kullanmış durumda değil.
Hı hı.
E, çünkü bulunduğu coğrafya hem Afrika hem Uzak Doğu'ya, e, diğer coğrafyalara mal satmaya müsaitiz. E, o anlamda biz pazardan daha fazla pay almak için imkanlarımız var. Biz de bunu görerek zaten ihracatımız, ciddi ihracatımız var. Bunu artırmak için bir yatırıma soyunduk. E, umarım iki bin yirmi beş yirmi altı yılları gibi yatırımı bittiği zaman e, buradaki fırsatları değerlendiririz diye düşünüyorum. Şu anda aşağı yukarı on bin metrekare alanda bir imalatımız var, devam ediyor.
Bu yine e, Reis Makina özelinde e, nedir? Yani on bin metrekareyi nasıl algılamalıyım sektör içerisinde?
Şöyle diyeyim ben size, rakamsal söyleyeyim ben size.
Evet.
E, büyük K V dediğimiz jeneratörler vardır. bin iki yüz bin beş yüz K V'ya kadar.
Peki.
Biz burada şu anda yıllık bin iki yüz adet mal üretiyoruz. Yapacağımız yatırımla bunu sekiz bin on bin adet kapasitesini çıkarıp e, rakamsal söyleyeyim ben size yüz milyon dolara çıkan bir hacime sahip olabiliriz e, yatırımdan sonra.
Tabii. E, şu andaki kapasite kullanım oranınız takriben ne?
Şu anda tam taptayız. E, yer, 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 yer sorunu var.
Sınırdasınız. Dolayısıyla yatırıma ihtiyacınız var.
O yüzden yatırım ihtiyacımız var.
Evet. Yer sorunu e, maliyetlerden kaynaklanan yer sorunu mu yoksa stratejik anlamda mı?
Şöyle, Türkiye'de Türkiye'de en büyük sorun tabii e, fiziki olarak toprak çok pahalı yatırım için.
Tabii.
Onu çözmek gerekiyor. Onu çözdük. Diğer taraftan ikinci konu e, finansman yöntemleri. Şu anda Türkiye'nin tabii kullanacağı yatırım kredilerinin dolar bazında on on ikiden aşağı kullanamıyorsunuz yıllık bazda.
Hı hı.
Dolayısıyla feasible olmayabiliyor yatırım. Bunu biraz dönemi planlamanız gerekiyor. Özellikle e, insan kaynaklarının sorununu çözmeniz gerekiyor. O yüzden biz biraz daha işi yavaş yavaş hazmederek yapmayı planlıyoruz.
Tabii.
O anlamda da Arsamızı aldık, ruhsat başvurusunda bulunduk. İnşallah Yalo, Yalova'da aldık.
Nerede aldınız arsayı?
Yalova Avrasya O S B'de elli beş bin metrekarelik bir alan planlıyoruz yapmayı.
Yalova'da.
İçer...
Onun üstüne on bin metrekarelik bir kapalı alan mı yapılabiliyor?
Hayır.
Daha fazladır diye tahmin ediyorum.
elli, elli beş metrekare kapalı alan yapıyoruz.
Peki.
Toplam alan yetmiş bin metrekare.
yetmiş bin metrekare. Bu sayede kapasitenizi herhalde on katına çıkarıyor olacaksınız.
Büyük bir alan. on katına çıkaracağız. Aşağı yukarı çıkarmayı planlıyoruz ve yüz milyon dolarlık bir hacime ulaşacağımıza inanıyoruz.
Evet. Peki e, finansman mı kullandınız arsayı alırken? Nasıl oldu?
Yok, kendi kaynaklarımızla aldık.
Kendi öz kaynaklar.
Kendi kaynaklarımızla aldık.
Peki.
Ee, pahalı tabii arsalar. Özellikle İstanbul'da ve Yalova bölgesinde artık fiyatlar gerçekten yatırım yapmak için pahalı kalmaya başladı.
Hı hı. Peki şimdi e, yatırımın bizatihi kendisiyle ilgili finansman tarafıyla da alakalı sormak istiyorum.
Hı.
Bu yine sektöre de ışık tutması açısından.
Tabii.
E, onu nasıl e, planlıyorsunuz?
Şimdi bir, tabii yatırım yapılırken sadece ya şöyle devletimizin belli sektörel bazı e, açıkladığı teşvikler var.
Bir teşvik bir şey var mı? Hı hı.
Jeneratör bu gruba girmiyor.
Hı.
E, ama yatırım yaparken e, dönüşünü siz yaparken finansal maliyeti hesaplayarak yapmanız gerekiyor.
Tabii.
Sadece borç almanızdan ziyade o finansman gerçekten alternatif kaynakları karşılıyor mu diye hesap etmeniz gerekiyor.
Aynen öyle.
Orada şu anda tabii Türkiye'deki finansman maliyeti çok yüksek. E, daha dikkatli davranmanız gerekiyor. Stok maliyeti, yatırım maliyetlerini e, hedge etmeniz gerekiyor. O yüzden biz bunu biraz zamana yayarak yapmayı planlıyoruz.
Nedir oradaki çizelge, var mı hedefiniz? Hangi mesela iki bin yirmi dördün sonu iki bin yirmi beş?
Şu anda şöyle, biz yatırım aslında e, fren basmadık. iki bin yirmi beş sonu gibi inşallah imalat e, başlamış olur. yirmi beş sonu gibi.
E, yatırım tamamlanmış ve imalat başlamış olur.
Tabii tabii. Çünkü yatırımda sonu gibi planlarımız bu.
iki bin yirmi beş sonu gibi diyorsunuz. Peki, şimdi artan maliyetlerden bahsetmişken, yani finansman maliyetlerinin arttığı bir dönemdeyiz.
Evet.
Evet, o doğru ama hani hiç yoktan iyidir diye de çok yorum duyuyorum ben sektör temsilcilerinden.
Doğru, doğru.
Çünkü e, hani geçen sene ve öncesinde özellikle finansmana erişemiyorduk bile diyorlar.
Doğru.
Şimdi buluyoruz ama biraz pahalı deniyor.
Bayağı pahalı.
Bayağı pahalı.
Bayağı pahalı.
Peki. E, ve fakat bunu bir kenara ayıracak olursak eğer şimdilik, e, varsa bununla ilgili çözüm önerileriniz elbette paylaşın isterim.
Hı hı. Buyurun, buyurun devam edin size.
Hadi önce onu paylaşalım isterseniz.
Yani şöyle, Türkiye'de tabii en büyük sorun ticaretin yapılma şekli. Yani aslında sanal para dediğim çek senetle işlem yapıyor.
Hı. Evet.
Dolayısıyla burada bizim yaptığımız model var. E, tüm bayilerimizle aşağı yukarı Türkiye'nin tamamına dönük olarak e, bir D B S ve banka aracılığı sistemler kurduk.
Hı hı.
Bu hem e, bayi hem bizi ödeme sistemini biraz da otomatize edip e, öngörülebilir hale getirdik. Burada biz aslında finansmanı kendi iç satışını da karşıladık. Türkiye'de en büyük sorun e, ticarette vadelerin fazla uzun olup çek senede dayanması, işletme sermayesi anlamında firmaları zorlaması. O yüzden işletmelerin bir kere malı satarken kıymeti satması gerekiyor.
Doğru. Doğru.
Yani Avrupa'da yetmiş beş gün olan vadeler bizi yüz elli iki yüz gün, üç yüz gün vadeler gibi e, işletmeleri zorlayabiliyor.
Ee, burada herhalde fintech şirketlerinin e, devreye biraz girdiğini de görüyor musunuz?
Yani, yani bizim
Yani o çek ortamından kurtulmak için.
tabii özellikle bizim tabii sektörümüzde yaygın değil ama Türkiye'de o anlamda ciddi katkı sağladı.
Tabii.
Katkı sağladı. Özellikle e, Online üzerinden yapılan e, tahsilatların artması, D B S'ler, kredi kartları, diğer alternatif yöntemlerin, o, o da e, aslında finansman sektörünün bir yerde alternatif olarak önümüze çıktı. İyi, iyi de oldu.
Peki. İyi de oldu diyorsun.
Kesinlikle.
Tamam. Hiç hiç itirazımız yok buna yani.
Hayır yok.
Pekala. Ee, şimdi yine artan maliyetler noktasında tabii ki iş gücü önemli bir maliyet.
Evet.
Böyle bir kafa biraz da hayıflanar.
Yarayan kanamız.
Evet. Ne oldu?
Ee, şimdi ya Türkiye'nin belki e, önündeki sorunlardan biri de aslında iş gücü.
Şimdi nedir o konudaki e, hesap kitaplar?
Özellikle e, üretimde yer alan mavi yakalı dediğimiz çalışan arkadaşlarımız.
Evet.
Bunların tabii e, iş öğrenmesi bir zaman alıyor ve devamlı anlamında sıkıntı yaşıyorsunuz e, iş yerinde. O yüzden e, genelde birçok işletmede ben zaman zaman Anadolu'yu dolaşıyorum veya bazı yerlere gidiyorum. Herkesin ortak sorunu eleman yok, eleman yok. O yüzden işletmesi kapatan firmalar dahi karşılaştım. O çok acı bir şey.
Evet.
Yani biz de yatırım yaparken e, maalesef insan kaynağını artık merkeze koyarak siz planlama yapıyorsunuz. Yani insan bulurum bulamam düşüncesiyle planlıyorsunuz.
Tabii.
Şöyle bir şey yaptık biz. Bu aslında daha önce birçok belki işletme söylemiştir. Türkiye'nin geleceğinde artık önemli bir sorun haline geldi. Biz de sosyal sorumluluk projesi anlamında bunu el attık aslında. E, kendi çapamız, kendi çapamıza göre. Aşağı yukarı elli altmış arkadaşı biz öğrenciyi aldık okulumuza, şey iş yerine. Bunun üçte birini daimi kadroya aldık. E, arkasından e, bir ajans anlaşarak Türkiye'nin çapında sektöre e, hizmet verecek, çalışabilecek e, öğrencileri bulup okul, üniversitelerle, okullarla, çıraklık kurslarıyla, halk eğitim merkezleriyle bir protokol imzalama aşamasına geldik. Amacımız sektörde yetişmiş insan gücünü artırıp sektörün biraz insan kaynağı anlamında rahatlatmak. Çünkü siz e, insan kaynağını bulamazsanız rekabet ortamı olmaz. İnsan kaynağı açısından.
Tabii, tabii.
Bu olmayınca kalite olmaz. O yüzden biz insan kaynağı arzını artırarak sektörde biraz rekabet oluşturmaya çalışıyoruz ve kalitenin artırılmasına çalışıyoruz. Biraz da buna dönük olarak da elimizden geldiği kadar tüm paydaşlarla bunu paylaşıyoruz.
Bu önemli bir husus. Yani siz elli öğrenciyi e, alıyorsunuz, eğitiyorsunuz.
Evet.
Üçte birini kadrolu hale getirdik dediniz.
Aldık aynen.
E, ve bir şekilde de koordineli çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani okullarla, üniversitelerle temas hali, dirsek teması içindesiniz.
Tabii tabii. Tabii biz biz e, meslek liseleri, üniversiteler, çıraklık kursları, Milli Eğitim Bakanlığı'nın öngördüğü kurslarla devamlı görüşme halindeyiz. Zaman zaman onlara bağışlar yaparak, hediyeler vererek, öğrencilere normalde iki üç katı devletin öngördüğü rakamdan fazlasını vererek sisteme katmaya çalışıyoruz ve artırıyoruz.
Cazibeyi arttırmaya gayret ediyorsunuz.
Aynı zamanda diyoruz ki işi çok iyi yaparsan biz sana destek verelim, bir dükkan aç gibi böyle finansal destek verecek alanlar oluşturmaya çalışıyoruz.
Anladım. Tabii.
Çünkü bu Türkiye'nin geleceğinde önemli bir sorun.
Kesinlikle öyle. Yani ara eleman ihtiyacı, üretim taraftaki elemanların, mavi yakalıların, e, yani Hakikaten sayısal olarak sıkıntı çektiğimiz bir dönemden geçiyoruz.
Çok önemli. İnanın şeye çok üzüldüm ben. iki üç yere gittim. E, işletmesini kapatma noktasına gelen, kapatan yerle karşılaştım.
Hı.
E, çünkü kişi diyor ki belli sektörleri siz eğitiyorsunuz, öğretiyorsunuz, zaman alıyor.
Tabii.
E, şimdi bu gittiği zaman sizin yapacak bir şeyiniz yok.
Tabii.
E, o yüzden
Yani kayıp zaman, zaman e, para maliyeti e, hepsi üst üste biniyor.
tabii.
Ama bir de bunun bir başka boyutu var. Biz e, özellikle içinde şu an bulunduğumuz hem para hem mali politikalar e, çerçevesinde konuştuğumuzda malum enflasyonla mücadele edilen bir süreçte biraz aslında istihdam tarafında da ek sıkıntılar yaşanır mı?
Hı hı.
Yani işten çıkarmalar örneğin olabilir mi diye sektörlere soruyoruz.
Ben şöyle
Siz böyle bir e, stres görüyor musunuz?
tam tersini düşünüyorum. E, şimdi genelde ben yaptığım sohbetlerde e, eski bonkörlük yok patronların, daha dikkatli davranıyor. Yani personel çünkü artık bulmak çok zor. E, e, doğru insanı yakalamak çok zor. O yüzden biz işverenler olarak en azından çalışan tarafının diğer tarafında olarak e, daha dikkatli davranmak zorundayız. E, tam tersine elemanlarımıza sahip çıkmak zorundayız.
Siz daha bonkör davranan işveren tarafındasınız o halde.
Olmak zorunda. Sadece, sadece finansal olarak değil, e, davranış olarak, belli haklı yan hakları olarak diyalog kurmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü insan kaynağı hemen oluşmuyor.
Tabii.
Eskiden belki bu daha kolaydı ama şu anda dediğim gibi arz sorunu var.
Yetişmesi hayli zor.
İnsan kaynağı arz sorunu var. Bu sorunu zaman içinde çözeriz diye ümit ediyorum.
Peki. E, teşekkür ediyorum ve son olarak da aslında sektördeki dijitalleşme sürecinden bahsetmek istiyorum birazcık.
Evet, e, benim özel ilgi alanım dijitalleşme e, aslında birçok konunun çözümü içinde yaratıyor.
Hı hı.
Eğitimden, insan yetişmesi, finansal çözümler, e, satış kolaylıkları. E, Reis Makine olarak biz e, yaptığımız çalışmalarda e, merkeze e, dijital platformu koyup etrafındaki diğer e, konuları koyarak çözmeye çalıştık. Bu kapsamda e, kullandığımız programlar, yaptığımız yazılımlar e, şu anda sistemi yüzde yüz e, online üzerinden e, hizmet veren, lojistiğinden, finansalı, diğer e, operasyonları bu bize ciddi bir verimlilik kazandırdı. O anlamda inşallah e, dijitalleşmeyi e, günün gerektirdiği şartlarda devamlı edersek bu bize e, hem kar olarak hem de operasyonel avantaj olarak karşımıza çıkacaktır.
Efendim çok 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 teşekkür ediyorum size. Başar Demircan, bana eşlik ettiğiniz için bugün.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, umut ediyorum ki iki bin yirmi dört harika geçsin sizler için.
Ben umutluyum. Ee, özellikle hükümetimizin ortalı, orta vadeli plan kapsamında yaptığı hedefler bize umut veriyor. Ee, biz de o kapsamda iki bin yirmi dördü büyüme hedefimizi yüzde yirmi beş olarak planladık. İnşallah e, ülkenin ve dünyanın konjonktürü iyi bir yıl olur. Bizler de güzel bir şekilde yılı kapatırken konuşuruz.
Öyle umuyorum ben de. Efendim tekrar çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir